Merhaba, ben Cansel Karaboğa, Tunceli Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde görevli e, psikolojik danışmanım. E, bugün sizlere aile içi etkili iletişim ve iletişim engelleri, çocuklara kural ve sınır koyma konularından bahsetmek istiyorum. E, biz salgın dolayısıyla evlerimizde, ailelerimizle daha çok vakit geçiriyoruz. Zaten çok değerli olan aile içi iletişimin daha da önem kazandığı bir dönemdeyiz diyebiliriz. Sevgili anne ve babalar, çocukluğunuz, çocuklarınızla kurduğunuz iletişim onların kişiliği, ruh sağlığı ve ders başarısını etkilemektedir. Aile içi iletişimin iyi olduğu ailelerde bu durum tüm aile bireylerinin ruh sağlığını olumlu etkiler. Etkili iletişim, bireylerin birbirleri, birbirlerini doğru anlamaları, bunu birbirlerine doğru iletmeleri, saygılı davranmaları, anladıklarını ve anlaşıldıklarını hissetmeleri demektir. Çocukla etkili iletişim kurmanın yolu, çocuğun umutları, korkuları, sevdikleri, sevmedikleri, özel ilgileri hakkında onunla sohbet etmek ve onunla paylaşımda bulunmakla başlar. Doğduğu günden itibaren çocuk yaşayabilmek için anne ve babasının desteğine muhtaçtır. Çocuğun kendi ayakları üzerinde durabilmesi, özgüveninin gelişmesi, kendisi ve çevresi için barışık bir birey olabilmesi, kendisini düzgün ve doğru ifade edebilmesi ailenin vereceği eğitime ve kurduğu iletişime bağlıdır. Çocuğun kişiliğinin oluşumunda anne ve baba modelleri çok önemlidir. Çünkü çocuk anne babasıyla özdeşim kurar, onları model alır ve onları taklit ederek büyür. Bu yoğun süreçte çocuk iki duyguya çok ihtiyaç duyar: sevgi ve güven. Bu iki temel duygu çocuğun ömür boyu sürecek yaşamsal değerlerini ve kişilik özelliklerini belirleyen en önemli etkenlerdir. Unutmayın, çocuklar hangi yaşta olurlarsa olsunlar kendilerini ifade edebilmek için anne ve babalarının yardımına gereksinim duyarlar. Bir çocuk ailesini yansıtır. Aile içindeki bireylerin kişilik yapısı çocuğun kişiliğini şekillendirir diyebiliriz. Çocuklar etkili iletişim kurmak için neler yapılabilir? Öncelikle çocuk veya büyük fark etmez, iletişim kurduğumuz her insanı etkin dinlememiz gerekiyor. Etkin dinleme nedir? Başka işlerle meşgul olmadan, yüzüne bakarak, söz kesmeden, göz teması kurarak, jest ve mimiklerimizi kullanarak onunla iletişim kurmaktır. Dikkatli ve özenli bir şekilde dinlemektir. Ve gerektiği zaman geri bildirim vermektir. Böylelikle karşımızdaki kişi kendini iyi ve anlaşılmış hisseder. Özellikle çocuklar dinlenmemeleri ve ciddiye alınmamaları konusunda aşırı duyarlıdırlar ve bu durumu hemen fark ederler. Uzun süre dinlenmeyen çocuklar savunmaya geçebilirler ve işbirliğine yatkın olmazlar. Israrlarına rağmen annesinin kendisini dinlememesi üzerine ellerini ısıran çocuk örnekleri vardır. Çocuklar çoğunlukla dinlenmemeleri nedeniyle çalma, saldırganlık, kendine zarar verme davranışları gösterirler.
Aslında bu davranışlarla lütfen beni dinle, duygusal bir kırıklık yaşıyorum, dikkatini bana vermene ihtiyacım var mesajını vermeye çalışırlar. Bunun dışında koşulsuz kabul ve koşulsuz sevgi iletişimin olmazsa olmaz ögelerindendir. E, çocuğunuz başarılı, başarısız, zeki veya tam tersi e, yaramaz olabilir. E, her şartta ne olursa olsun kendisine güven duyulmasını hak eder. Olumlu bir benlik algısı geliştirmesi için çocuğunuzu koşulsuz kabul etmeniz ve koşulsuz sevmeniz gerekir. İyi ki benim çocuğumsun, senin gibi bir çocuğum olduğu için çok mutluyum. Her ne olursa olsun seni seviyorum diyebilmek olumlu bir iletişim için gereklidir. Anlamaya çalışmak, onları anlamak için sık sık kendinizi çocuğunuzun yerine koyun ve onu tanımaya çalışın. En sevdiği renk ne, en iyi arkadaşı ne, en çok hangi yemeklerden hoşlanır? Bu, bu tür şeyleri biliyor olmak çocukla olan iletişiminizi oldukça geliştirecektir. Ve onunla hayatı paylaşın. Hayatın her aşamasında hep birlikte çözüm üretme, çocuğun çözüm önerilerini dikkate alma, dinleme ve paylaşma çocuğun kendini yeterli hissetmesinde önemli rol oynar. E, kararlı ve tutarlı olmanız gereklidir. E, onlara yapma dediğiniz bir davranışı e, siz yaparsanız e, çocuğu yanlış göstermiş olursunuz. Ona yapılmasını istemediğiniz şeyleri değil, yapması gereken şeyleri gösterin ve davranışlarınızda tutarlı olun. Çünkü unutmayın, çocuğunuz sizin bir yansımanızdır, sizi model alacaktır. Ve ona kaliteli vakit ayırın. Başka şeylerle vakit ayırmadan e, onunla oyun oynamak, onun hayatının parçası olmak demektir. Böylelikle çocuğunuzun oyun oynarken daha, daha iyi tanır, sorunlarla nasıl baş ettiğini görme fırsatınız olur. Tüm bunları toparlamak gerekirse lütfen öncelikle karşınızdaki çocuğunuz da olabilir, ailenizin başka bir bireyi de olabilir. Karşınızdaki kişiye saygı duyun. Onun önemli ve değerli olduğunu bilin ve bunu ona hissettirin. Etkili bir iletişim kurmanın temel prensiplerinden bir diğeri de aile üyelerinin birbirlerine yeterince zaman ayırması ve iletişimi sıklaştırmaktır. Karşınızdaki kişiyle açık ve doğrudan iletişim kurun. Ne istediğinizi, ne beklediğinizi, sizi üzen veya sevindiren şeyleri direkt olarak belirtin. Aynı zamanda çocuğunuza mutlaka geri bildirimlerde de bulunun. Yüz yüze konuşurken çocuğunuzla gerekirse ona yakın olmak için oturabilirsiniz, yanına oturabilirsiniz. Göz teması kurmanız gereklidir. İletişim kurmakta olduğunuz kişinin yaşını ve olgunluk düzeyini asla unutmayın. Küçük bir çocuğun sizi bir yetişkin gibi anlamasını beklemeyin. Eğer çocuğunuzla bir şeyler konuşuyorsanız bunu mutlaka onun anlayabileceği bir dilde anlatmanız gerekir. E, İletişim kurarken asla yüz ifadelerini ve beden hareketlerini göz ardı etmeyin. E, Bazen söylenenlerle beden hareketleri birbirini tutmayabiliyor ve abartıdan uzak, gerçekçi, doğal davranın.
E, çocuğunuzla aynı zamanda e, açık uçlu sorarak konuşabilirsiniz. Böylece onun size daha fazla açılmasını, kendiyle ilgili daha fazla bilgi vermesini, daha fazla sohbet etme imkanı yakalayabilirsiniz. Ve lütfen kızgan, kızgınlığınızı kontrol edin. E, çocuğunuzu öfkeyle terbiye etmeyin. E, bütün çocukların ilgi çekmek istediklerini unutmayın. Bir çocuğu olumlu davranışlara sevk etmenin en kolay yolu iyi ve doğru şeyler yaptığı zaman onunla ilgilenmektir. E, aile içerisinde kurallarınızı bir defa koyduğunuz zaman e, bunların nedenlerini çocuğa anlatmanız gerekir. Ve kuralları sık sık değiştirmemeye dikkat edin. E, ne olursa olsun çocuğunuzu etiketlemeyin. Bu etiket olumlu da olsa, olumsuz da olsa çocuk üzerinde belli belirsiz e, bir baskıya neden olur. E, çocuğunuz için her zaman bir model işlevi olduğunuzu unutmayın. E, bu nedenle kendinizin güçlü ve zayıf yönlerini onunla tartışmaktan çekinmeyin. E, Profesör Doktor Kemal Sayar'ın bir sözle devam etmek istiyorum. E, çocuklar daha iyi olsun diye onlara daha kötü hissettirmek neden demişti bir eğitimci. E, çocukları utandırıp azarlayarak onları daha iyi kılamayız. Çocuğun bizi kızdırdığı an belki de en çok sevgiye muhtaç olduğu andır. Ve orada şefkatli bir söz her şeyi değiştirebilir. E, şimdi çocuklarımıza kural ve sınır koymadan bahsetmek istiyorum. E, neden kurallara ihtiyaç duyuyoruz? E, neden kurallara gerek vardır? Çünkü çocuklar kurallarını bilmedikleri bir dünyaya doğarlar ve çevreleriyle olan ilişkilerinde nerelerde durmaları gerektiğini yaşayarak öğrenirler. Zaman içinde yaşadıklarından çıkarımlarda bulunarak yetişkinlerin güç ve kontrollerinin derecesini belirler çocuklar. Bunun için de takip ettikleri yol oldukça etkilidir. Yapma, yapmak istediklerini yaparlar ve sonuçları izlerler. E, belirlenen sınırlar esnek ama gevşek olmayan, belli ama tartışılamaz olmayan, e, tutarlı ancak gerektiğinde değişebilen, e, zorlayacak ancak incitmeyecek, örsetmeyecek, e, ötelemeyecek nitelikte olmalıdır. Bunun için öncelikle lütfen çocuğunuza iyi örnek olun. Eğer çocuğunuzun problem çözmek için şiddete başvurmasını istemiyorsanız siz de başvurmayın. Aynı zamanda aile içi kuralları oluştururken çocuğun da mutlaka bu duruma katılmasını sağlayın. Onun fikirlerine önem gösterin. Böylece çocuk kuralları daha iyi uygulayacak, daha az e, çiğneyecektir. Sınırları çizin ancak çok sayıda kural koymayın. E, bir kural koymadan önce kendinize şunları sorun. Bu kural gerekli mi? E, bu kural e, çocuğumun sağlığını ve güvenliğini sağlıyor mu? Başkalarının haklarını, mallarını gözetiyor mu? Kurallar aynı zamanda basit ve anlaşılır olmalıdır. E, çocuklar bir kuralı ihlal ettikleri zaman sonucun neler olacağını önceden bilmelilerdir, iyi anlamalılardır. E, esnek olun, koyduğunuz kurallar çocukken, çocuklar küçükken geçerlidir. E, büyüdükçe özgürlükleri artacaktır. Unutmayın, her çocuk farklıdır. Onların kendilerini kontrol etme becerilerini geliştirmelerine izin verin.
Küçük çocuklar her zaman kurallara her zaman uyacak beceriyi göstermeyebilirler. Örneğin yemekten önce e, kurabiye yemesine izin verilmeyen bir çocuk sinirlenebilir. Kurabiye kavanozunu göz önünden kaldırıp ona sizce daha uygun bir e, yiyecek verebilirsiniz. Kurallara tamamen uyamayabilir. Çocuğunuzun sizi ve başkalarını rahatsız eden davranışlar olursa bunu ona hemen söyleyin. Problemleri biriktirmeyin ve kararlı olun. Ailenin diğer bireyleriyle disiplin konusunda hemfikir olun. Bu şekilde çocuk kurallara uymadığı zaman neler olacağını net şekilde bilecektir. Ancak bunları katı bir tutumla yapmayın. Espri anlayışınızı lütfen kaybetmeyin. E, çocuklarınızın iyi davranışlarını, başarılarını övün, takdir edin ve onunla güç savaşına girmekten kaçının. E, disiplin kazananın kaybedenin olduğu bir savaş değildir. Siz çocuğunuzun kurallara uymasını beklerseniz o da sizden dürüstlük ve tutarlılık bekleyecektir. E, bağımsızlık duygusu ve sorumluluk almasını e, destekleyin. Çocuğunuzun sizinle aynı fikirde olmayacağı zamanlar da olacaktır. Ona saygı gösterin, pozitif önerilerde bulunun, eleştirmeyin. E, eleştirmek ile çocuğunuzun gücenmesine, kızgınlaşmasına, kendi aşağılamasına sebep olabilirsiniz. Ve her zaman onu ne kadar çok sevdiğinizi ona söyleyin. Uygun davranmadıklarında çocuğunuzu değil, sadece o davranışı sevmediğinizi açık bir şekilde belirtin ki sevginizden şüphe duymasın. Buraya kadar bahsettiklerim olumlu ve etkili iletişim için gerekli olanlardı. Unutmayın, çocuğunuzla etkili iletişim kurmanın en önemli ögelerinden biri de aile içindeki bireylerin birbiriyle etkili iletişim kurmasıdır. Yani aile içi iletişimin sağlıklı olmasıdır. Maalesef bazı sağlıksız davranışlar işlevsiz aile yapısına neden olabilmektedir. İşlevsiz aile yapısı yapısal sorunlara zemin hazırlamakta ve bu da değişen koşullara uyum sağlamayı güçleştirmektedir. Peki hangi davranışlar sağlıksız davranışlardır? İlk olarak aşırı kontrol diyebiliriz. Anne babanın çocuğu aşırı koruması, gerektiğinden fazla kontrol ve özen göstermesi anlamına gelir. Bunun sonucunda çocuk diğer kişilere bağımlı olarak gelişir. Kendi güveni olmaz ve duygusal kırıklıkları olan bir birey olur. E, mükemmelliyetçilik diğer bir sağlıksız davranış diyebiliriz. Genellikle ben merkezci bireylerin oluşturduğu bu ailelerin çocukları e, yaptığı işi beğenmeme, yetersizlik duyguları ve devamlı olarak başkalarını mutlu etme davranışlarını sık sık gösterirler. E, suçlama, çocuğu sürekli suçlayarak değiştirmeye çalışmak, her zaman böyle yapıyorsun, ne kadar yaramaz bir çocuksun, bak herkes sana bakıyor şeklinde sözler sarf etmek, e, durumu çözümlemekten son derece uzak davranışlardır. Bir diğer sağlıksız davranış reddetme. Çocuğun aslında istenmediğini hissettirmek, ona karşı düşmanca duygular beslemektir.
Bu tip ailelerde yetişen çocuklar kendisinden daha zayıf olanı ezmeye eğilimli olurlar. Tüm çevresine karşı düşmanca duygular beslerler. Belirsiz kuralların olduğu ailelerde ise genellikle kurallar yoktur. Anlık çözümler, anlık kavgalar, anlık mutluluklar vardır. Çocuk için konulan kuralların bazen çok katı bir şekilde uygulandığı, bazen de hiç yokmuş gibi davranıldığı olur. Bu da çocukta güvensizlik, çözümün bir parçası olmaktan uzak durma, kararsız bir kişilik yapısına neden olur. Güvenilmezlik her şeyin gizlendiği, tarafların birbirini amacına ulaşmak için kandırmaya çalıştığı aile tutumudur. Aile bireyleri genellikle karşı taraf konusunda hayal kırıklığına uğramıştır. Ya tutulamayacak sözler vermişlerdir ya da görevler yapılmamıştır. Çözümlenemeyen sorunlar anne babaların çocukla ilgili bir konuda birinin ak dediğine diğerinin kara demesi sonucunda çocuk hangisine uyacağını bilemez. Bu tip ailelerde yetişen çocuklar genellikle kararsız, her türlü etkilenmeye açık, tutarsız ve çabuk karar değiştirebilen bireylere dönüşürler. Tüm bahsettiklerimin dışında aynı zamanda emir vermek, yönlendirmek, gözdağı vermek, ahlak dersi vermek, nutuk çekmek, yargılamak, olayları küçümsemek veya aşırı büyütmek, oyalamak, konuyu saptırmak da diğer iletişim engellerindendir. Peki tüm bu davranışlara e, olmaması için, işlevsiz aile yapısının gerçekleşmemesi için neler yapabiliriz? Çözüm yolları nelerdir? Öncelikle aile içi iletişim becerilerini geliştirmek tüm aile bireylerinin katılması gereken bir süreçtir. Sadece anne veya sadece babanın yapabileceği bir şey değildir. Tüm aile bireylerinin çabası amaca ulaşmayı kolaylaştırır. Bununla beraber bir yerden başlamak gerekir. Önce aile üyelerinin sadece biri bile olumlu bir adım atsa zaman içinde ailenin geri kalanı da sürece katılım gösterecektir. İletişim becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız öncelikle suçlamadan, eleştirmeden, incitmeden, incitici sözcükler kullanmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. İnsanlar arası iletişimde kullanılan dilin çok büyük bir önemi vardır. Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır atasözü buna bir örnektir aslında. Bunun için konuşmalarınızda her zaman empati yapmaya çalışın. Karşı tarafın duygu düşüncelerine yer verin. Bunu yapmanın yollarından biri de ben dili kullanmaktır. Ben dili kullanmak nedir? Herhangi bir durumda karşı tarafı suçlamadan kendi, kendi duygu düşüncelerimizi karşı tarafa aktarmak demektir. Yani yaşanan herhangi bir durumun bize ne hissettirdiğini karşı tarafa hissettirmeye çalışmaktır. Bunu yapmak her zaman kolay olmayabilir. Özellikle bireyler öfkeli oldukları anlarda direkt sen dilini kullanırlar. Sen dili ise karşıdaki kişiyi suçlamak, e, e, suçlayıcı bir şekilde konuşmaktır.
Örneğin çocuğunuz bir yaramazlık yaptığında ona kızarak sen ne yaptın diye yaklaşırsanız göreceksiniz ki çocuk direkt savunmacı bir tutuma bürünecektir. Bunun yerine çocuğun yaptığı davranışın size hissettirdiklerini, hissettirdiklerinden bahsedin. Sizi neden üzdüğünü anlatın. Böylece karşıdaki kişi bu duruma duygusal yaklaşacaktır ve bir daha bu davranışı tekrarlamamaya çalışacaktır. Ben dilini kullanmaya ne kadar küçük yaşta başlarsak çocuğun hayatında, kişisel ilişkilerinde daha güçlü iletişimler kurmasına katkı sağlayabiliriz. Bunun dışında kendinizi her zaman aile üyelerinizin yerine koyarak düşünmeye çalışın. Ne hissettiklerini, neden öyle davrandıklarını anlamanız için kendinizi onların yerine koymanız önemlidir. E, tartışmalar esnasında karşımızdakinin hislerine dikkat etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Söylediklerimizin kırıcı olup olmadığını kontrol etmemiz, e, tartışmaların küskünlük gibi e, sonuçların olmadan çözümlenmesine uğraş vermemiz gerekiyor. Aile üyelerinize sık sık güzel sözler söylemeye, onları cesaretlendirmeye, onurlandırmaya gayret edin. Onlara olan sevginizi, takdir ve beğeninizi ifade etmekten çekinmeyin. Unutmayın ki aile bir birlikteliktir. Biri mutlu olduğunda hepsi mutlu olur. Başarılı bir iletişimin en temel noktasının sevgi olduğunu unutmayın. Ailenizin kıymetini bildiğinizde ve sevginizi esirgemediğinizde zaten pek çok yara kendiliğinden sarılacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.